Herkese merhaba arkadaşlar, ben Enes, yeni video hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte Rafadan Tayfa'nın oyunu olan Tornet oynuyoruz arkadaşlar. Ve buradaki tek bir amacımız var arkadaşlar. Bunların hepsini toplamak olacak. Bakalım biz bunu başarabilecek miyiz? Gerçekten çok merak ediyorum arkadaşlar. Bu oyunu gerçekten seviyor musunuz? Rafadan Tayfa'yı izleyip beğeniyor musunuz? Aşağıdan videoyu beğenin. Kanala abone olun ve bildirim için bu videoya sizlerden efsane bir like bekliyorum arkadaşlar. Herkes videoyu beğensin, kanala abone olsun ve bildirim açsın. Şimdi Hayri'yi de aldık arkadaşlar önümüze ve yola doğru koyulduk. Bakalım ne yapacağız. Hadi bakalım. Hadi oğlum. Hadi. Hadi. Abi şu kütüğün üstüne atladık. Çok iyiyiz. Hadi abi. Hadi abi. Hadi. Gayet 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 iyiyiz. Gayet iyiyiz. Hayri al. Hayri al. Hadi bakalım. Hayri'yi de aldık. Arkadaşlar yorumlarda en sevdiğiniz Rafadan Tayfa karakterini yazmayı unutmayın. Benim en sevdiğim karakter Hayri. Sizin kim? Çok merak ediyorum. Hayri evine bırak ya sahaya bıraktık arkadaşlar. Futbol sahasında top oynayacak Hayri.
Biri beni durdursun.
Biri beni durdursun diyor Akın.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim. Hadi aldık tekrar. Aferin Hayri. Hop. Taşa çarpmayalım arkadaşlar. Kütüklere çarpmayalım. Hayri tekrardan sahaya bıraktık. Hadi. Çok iyiyiz. Çok iyiyiz. Hadi yağmur da başladı arkadaşlar, yollar kaygan olacak. Bu arada Akın'ı da seviyorum ben arkadaşlar. Akın da bayağı hoşuma gidiyor. Ve hatırlıyorsunuz Rafadan Tayfa'nın bir tane Tornet e, bölümü vardı. Onlar da Tornet kullanıyordu arkadaşlar. Gerçekten efsane bir bölümdü. Siz o bölümü izlediniz mi bu arada? Siz o bölümü izlediniz mi? Ben izledim arkadaşlar. Çocukken izlemiştim ben de. İzleyenler yorumlarda. Basri amca. Basri amcayı aldık. Basri amcayı bakkala mı götüreceğiz? Nereye götüreceğiz? Bakalım. Hop şöyle. Basri amcayı da bıraktık arkadaşlar yerine. Bu arada bütün kapakları, gazoz kapaklarını toplamaya çalışıyorum. Tekrar Hayri'yi aldık veterinerden. Hayri'yi şimdi nereye bırakacağız arkadaşlar? Hayri'nin evcil hayvanı mı var veterinere gelmiş? Onu anlamadım. Yorumlarda yazın bakalım. Hayri'nin kedisi falan mı var arkadaşlar? Yorumlarda yazmayı unutmayın. Biri beni durdursun diyor Akın. Ve maalesef tekrardan tekrardan hadi bakalım. Tekrardan devam. Bu sefer daha iyi bir skor yapacağımızı düşünüyorum arkadaşlar. Bu sefer gerçekten daha iyi bir skor yapacağız. Hadi hadi hadi. Sev, sevimi aldık şimdi arkadaşlar. Şimdi onu nereye bırakacağız? Devam edelim, devam edelim. Hadi abi, hadi hadi hadi. Aa, çarptık. Biraz hızımız yavaşladı ve rüzgar da var arkadaşlar. Arkadan rüzgar geliyor. Rafadan Tayfa Ortaokulu'na da bıraktık onu. Hoppala.
Oley!
Oh, çok iyi. Mıknatısımızı aldık. Bu mıknatısla otomatik kendimize çekeceğiz arkadaşlar kapakları.
Hop. Çok iyi. Arkadaşlar oyun ben oyun bayağı hoşuma gitti. Sizler bu oyunu sevdiniz mi? Yorumlarda yazın bakalım. Ve videoyu beğenin, kanala abone olun, bildirimleri açın arkadaşlar. Bildirimler neden önemli? Eğer bildirimler açarsanız ben yeni video attığımda anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Hop hadi atladık oradan da. Hadi Akın. Oğlum suya girdik ya. Suya girince yavaşlıyoruz arkadaşlar. Su birikintisine takılmamamız lazım. Yine Hayri'yi aldık. Hadi Hayri. Hadi Hayri. Hop mıknatısımızı da aldık. At lan, suya takıldık yine. Hadi. Hop. Oo. Arkadaşlar önümüzdeki, bir dakika, bu ne işe yarıyor? Aa gitti. Rüzgar tersten esmeye başladı. Bizi yavaşlatıyor arkadaşlar. Aa suya da çarptık. Oğlum çok yavaşladık. Çok yavaşladık. Hadi. Aa. Hayri'yi de aldık. Tamam tamam, iyi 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 iyi. Hayri'yi aldık arkadaşlar. Hayri'yi aldık. Biri beni durdursun diyor. Biri beni durdursun. Ama durmak yok. Durmak yok Akın. Durmak yok Akın. Devam edeceksin. Devam edeceksin. Hadi Akın. Görüşürüz. Görüşürüz. Hadi abi hadi. Hadi bunu yapabiliriz. Hayri'yi yine aldık. Arkadaşlar sürekli Hayri'yi alıyoruz. Bırakıyoruz bir yere. Sürekli Hayri ile uğraşıyoruz. Çok sıkıldım ben bundan. Bu arada arkadaşlar galiba şu öbür şey, onu alınca kütüklere e, vurup geçebiliyoruz. Kütük, kütük ve taşlara. Hayri'yi futbol sahasına bıraktık. Hayri çok iyi futbol oynuyor biliyorsunuz arkadaşlar değil mi? Yani Hayri'den iyi futbol oynayan yok. Rafadan Tayfa'da en iyi futbol... Bir dakika, bir dakika. Kamil mi daha iyi oynuyor yoksa Hayri mi? Gerçekten bunu merak ediyorum. Yorumlarda yazın bakalım. Hayri mi, Kamil mi? Kim daha iyi futbol oynuyor? Bir dakika, telefon çalıyor. Lan! Hayri arıyor. Arkadaşlar Rafadan Tayfa Hayri arıyor şu anda. Bir dakika, bir dakika. Hayri beni arıyor. Oğlum çok heyecanlandım şu an. Bayağıdır Hayri ile muhabbetimiz yoktu. Uzun zamandır görüşmüyorduk. Açayım mı telefonu? Aga açıyorum. Açıyorum. Açtım. Alo. Hayricim. Na, iyiyim, sen nasılsın? Neredesin? Uzun zamandır gözükmüyorsun ya ortalıkta. Nasıl ya? Peşinde. Arkadaşlar. Kötü adamların peşinde. Kaçıyor musun onlardan? Yapma. Nasıl kaçıyorsun? Bir dakika, onlardan kaçıyor musun şu anda? Bu- Burada mısın? Yakın mısın? Tamam. Tamam. Aha, zil de çaldı. Sen mi geldin Hayri? Tamam tamam, hemen kapıyı açıyorum. Kapıyı açıyorum hemen. Bir dakika bekle bekle.
Arkadaşlar Rafadan Tayfa Hayri şu anda kötü adamlardan kaçıyor ve evime geldi. Gelin hemen ona kapıyı açalım. Yalnız Hayri'yi kurtarmamız lazım. Hayri'yi içeri almamız lazım ki arkadaşlar kötü adamlardan kur- kaçsın, kurtulsun. Hemen şu kapıyı açalım ve Hayri'yi eve alalım. Hayri. Bir dakika. Arkadaşlar kapıda kimse yok. Hayri. Zile de basmadı bir daha. Hayri nerede ya? Arkadaşlar Hayri geldim dedi ama şu anda kapıda yok. Bir dakika, bu bir sıkıntı var, bir sıkıntı var. Şunu ben bir daha aramak istiyorum. Aç aç şu telefonu aç. Hayri şu telefonu aç. Açmıyor. Bir daha arayacağım, bir daha arayacağım. Taciz edeceğim onu, rahatsız edeceğim. Aç şu telefonu. Aç artık, aç aç. Yoksa kötü adamlara mı yakalandın ya? Yoksa kötü adamlara mı yakalandın? Açmıyor. Arkadaşlar galiba korktuğum şey başıma geldi ve Hayri'yi kötü adamlar yakaladı. Oğlum ne yapacağız şimdi? Evime geliyordu ne güzel. Kötü adamlardan sığınmak için evime gelecekti ve maalesef kötü adamlar onu yakaladı sanırım arkadaşlar. Çünkü telefonu açmıyor. Eve de gelmedi. Geldim dedi, zile bastı fakat yoktu orada. Hacı ben sana bir şey diyeyim mi? Hayri galiba kötü adamlara yakalandı. Arkadaşlar bir sonraki videoda bu olayın gizemini çözmemi istiyorsanız herkes videoyu beğensin, kanala abone olsun ve bildirim açsın. Bu sorunu çözmemiz lazım arkadaşlar. Görüşmek üzere. Şu an çok fena ayar oldum. Elim ayağım titriyor arkadaşlar. Kendime gelmem lazım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın ve bay bay.
Enes Pala ritminde kaybolan sinapslar. Video üstüne video, nabız ritmi fırlarken kesintisiz akıyor bir film gibi hayatı. Takipte herkes meşgul, gözler ekrana kilitli.